Günaydın. Yeni güne uyanmanın huzuru ve sevinciyle Rabbimize şükürler olsun. Bugünü aydınlık ve güzel bir şekilde geçirebilmek için dua edelim. Ey Rabbimiz, bizi bugün ve her daim doğru yoldan ayırmasın. Bize sabır ve metanet ihsan eyle. Kalplerimizi sevgi ve merhametle doldur. Bizleri affet, günahlarımızı bağışla. Amin. Unutmadan Kadir Karahan'ın YouTube kanalına da bir göz atın. İlgi alanınıza göre harika içerikler bulabilirsiniz. Kanalı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.